Selamünaleyküm, hayırlı geceler. Saatler 1.34 oldu. Ankara çalışmanın sonuna geldik. 9 koşulu program var Ankara'da. Yani özellikle dün İstanbul'dan bahsedeceğim. Maşallahımız vardı. Her aya 1-2 at vere vere bütün ayakları neredeyse bulduk. İkinci altlar için özellikle bahsediyorum. Taşkın Kadir'i 2 at da verdik. Starttan çıkarsa çok güzel koşu çıkartır bu dedik. O gün Taşkın Kadir'i çok Efe ile beraber önerdik. 36 lira 35 kuruş ayağında koşu kazanmaya başardı. 5 boy geç çıkmasına rağmen, çünkü böyle atları 4-5 boy bile benim gözüm görmüyor artık yani, çıksınlar yeter ki. Startta 5 boy takılmasına rağmen gelip koşuyu kazanmayı başardı. Güzel koşacağını söylemiştik. O gün çok Efe ile beraber önerdik dün. 36 lira 35 kuruş ganyan. Bizde 2 at da vardı. Zagora Bianca kafa atımızdı. 4 ganyan 4 lira 45 kuruş ganyan da geldi. Time Lord'u 3 at da verdik. 6.20 ganyan da geldi. Murat Yon'dan bahsettim. O koşunun zor olduğunu da söyledim. Murat Yon'dan da bahsettim. 10 lira 80 kuruştan geldi. Broadback'in kazandığı koşuda Rosso'yu ben şablonuma almayacağım dedim. 8-1 önerdim. Arkasını yazın dedim. Ben Rosso'yu kuponumu almayacağım dedim. İyi dinlediyseniz Broadback geldi. Sadece o yoktu. Son ayakta da 5 numara kafa atımızı koştan çıktı. 9 numara ikinci atımızı koşuyu kazandı. 52 milyar 52 bin lira 997 lira, yani 53 milyar para verdi. Yani ilk altıda baktığımız zaman bir matranın ayağını saymıştık. İlk ayakta biz çıkmıştık. Kurtobo tekimiz zaten Taşkın Kadir, Zagora Bianca, Time Lord yine var. O da 68 milyar para verdi. Ya dün maşallahımız vardı. Özellikle Bursa'nın ilk koşusunda Saraylıva Lontana uzun bacaklı olduğunu, yüksek bir at olduğunu, bunun avantaj olacağını söylemiştik. 14 lira 45 kuruşta geldi. 3 atlı ikinci at olarak verdik. Aksoy'un ayağında bizim atımız Ardahan maalesef potada kazanacak gibi geldi ama sonlarda Aksoy'a dayanamadı. Uygar Bey günün favorisi Akşar'ı zaten tekimizdi. Likaki'yi değerlendiremedik. Sabır Çiçek'in de ben bu grubun en kaliteli ismi olduğunu söyledim. Yani şu an düşündüğüm kadarıyla Akşar'a ile Sabır Çiçek'in tek atmış olsak 26 bin lira da o verdi. Bursa verdi. Redken'den bahsetmiştik. Mega Power'ın Hakna ile kardeş olduğunu söylemiştik. Tek atılabilirdi. Yani 95 milyar para da o verdi. Çok büyük paraları kaybettik dün. İnşallah bulanlar olmuştur. Yani güzel bir güvendiğimiz atları Sabır Çiçek'le Akşar'a güvensek Bursa'yı rahat alacağız yani ilk ayakta. Tek olarak denesek. Çünkü Sabır Çiçek'in o grubun en kaliteli at olduğunu ben söyledim özellikle. Yine sürpriz önerilerimden Afrabet de ikinci oldu. Tabii bunun dışında birçok sürpriz atımız da ikinci, üçüncü kaldı. Yani yine ilk tabela içinde tamamladı sürpriz öngördüğümüz atlar. Ya dün maşallahımız var. Çok güzel bir gün geçirdik. Reklam yapmıyoruz. Sadece videonun başında bu şekilde konuşuyoruz. Bizim öyle sağda solda broşürler, <laughs> videoları süsleme gibi huylarımız da yok. O şekilde bir kabiliyetimiz de yok. Ama güzel bir gün geçti. İnşallah bugün de güzel bir gün olur. Yine sürpriz cazip isimlerimiz var. Yine bu formatı bozmadan her aya birkaç atla devam edeceğiz. Bulamadığımız ayakları, zor gelen atları bu ayak zor deyip size bırakacağız. Aynı dün Broadback'in ayağı olduğu gibi, Murat Yon ayağı olduğu gibi.
Bu ayak zor diyeceğiz. Size bırakacağız. Biz kendi öne çıkardığımız isimlerden de sizlere bahsedeceğiz. Tek ricamız, sizden para istemiyoruz, pul istemiyoruz. Bilmiyorum benim teşekkür butonu açık mı? Güzel para tutunan olsa teşekkür butonu atarsa seviniriz tabii. Böyle güzel ikramiye alırsa öyle 1000 lira 2000 lira onu kendinize saklayın. 3000 lira 4000 lira onlar sizin olsun. Zaten o parayı fazlasıyla veriyoruz maalesef. Ama böyle 20-30 bin lira alan olsa o zaman görürsünüz bizi teşekkür butonunu. Ben her zaman istemiyorum. Bizim katıl butonumuz falan da olmayacak. Yok öyle şeyler. Ücretli WhatsApp grubu falan bulunmayacak. Evet. Böyle güzel para tutturulduğunda Messenger'dan bana ulaşıp da teşekkür eden abilerim oluyordu. Demek ki bugün bizim abiler tutturamadılar. Şablonu kurmayı beceremedik. Ben de beceremedim açıkçası. Sen aldın mı diyeceksiniz. Yok, almadım. Bizim maddiyat kısıtlı olduğu için zaten öyle yüksek meblağlarda kupon yapamıyoruz. 10 lira kupon yaptığımız için maalesef denk gelmiyor bu aralar. Evet, abone olup beğendiysek ücretsiz şekilde ben Ankara yorumlarında değerlendirmeye başlayayım. Ankara koşularında gözüme takılan isimlerden bahsetmeye çalışayım. Saat 13.30'da satış 2 bir koşuda başlıyoruz. 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre kumda koşulacak. Bu zor koşudan koşuyu kolaya çevirmenin bir yolu var. O da 1 numaralı Bye Bye Lullaby'ı tek olarak değerlendirmek. Çalışmalarında ayakları yere değmiyordu. Çok çok formda bana göre 1000'i 1.01 gibi yapıp böyle mükemmel dereceler çıkartıyor. Son 400 çalışması 23'e düşmüş. Çok beğendim. Dileyenler risk alıp, gerçi burada favori çıkmış ama yarın ne kadar favori çıkacak bilmiyorum. Belki favori AGF yarın Neos'a döner. Çünkü Neos'un gidişat avantajı var. Burada tek başına kaçacak. Bir de inşallah kar, yağmur yağmaz. Geçen koşuda biliyorsunuz gündüz bir şey yoktu. Tam koşu başlarken şakır şakır bardaktan boşalırcasına derler ya. Yağmur boşaldı Ankara'da. İnşallah aynı duruma düşmeyiz. Saat akşam 4'ten sonra yağmur gösteriyor. Benim internetten baktığım kadarıyla. Çünkü Ankara'da bizim kimsemiz yok. Orayı herhangi bilgi alamıyoruz. Saat 4'ten sonra falan internette bir yağmur gözüküyor. O da tam saat saatine yağacak hali yok yani. Biraz gecikirse bir saat falan koşuları yine normal şekilde gerçekleşiriz. Evet, bir numaralı Bye Bye Lullaby benim size burada alternatif önerimdir. Yanına at söylersem ne olsun söylerim ama ben muhtemelen kendi kuponumda da yanına at yazmayacağım. Değerlendirmeyi size bırakıyorum. Eğer ki burada farklı atlar tutuyorsanız Bye Bye Lullaby'sız da kupon yapmayın derim. Yarın AGF 2 de çıksa AGF 1 de çıksa mutlaka kuponunuza bulunsun. Evet, ikinci koşu şartlı 5, 4 yaşlı Araplar 2200 kumda koşulacak bu koşu. Burada da gruptan farklı bir isim var. Kapris. Yarın bir dezavantajı var tabii ki bu ismin. Mesafe biraz daha uzun. 2200'e çıkıyor artık. Ama uzun da yaptığını gösterdi bize. Güçlü bir Kaysbert. Yani normalde Kaysbertleri pek çalıştırma yapmazlar. Bu at düzenli çalışma da yapıyor. Ondan aksine. 3'te 2 yaptığı Apransi benim beğenmesem de Kadir Demirel üzerinde.
Bugün Rıza Bey gibi önde mutlaka liderliği almak isteyecek bir isim olacaktır. Eğer inatlaşırlarsa zaten mahvederler, kendilerini yakarlar bence. Bu uzun mesafede yemez yani. Rıza Bey salarsan Rıza Bey de koşuyu kazanmaya yakın olur. Çünkü sonlarda da pek düşmeyen bir isim çok fazla. Bir de bir yaptı. Jockey Vedat Abiş de start alacak. Ben burada biraz daha bir numara önde olsa da Rockstar, Kumbey gibi isimlerin de değerlendirmesi tarafındayım. Kumbey'in son koşuda kazanmayacağını söylemiştik zaten biz. Kazanamayacağını söylemiştik. Handikap 15'ten kısa vadeye diye böyle birden falan geçiş yok dedik ama buradan şartlı 5'ten bana göre yol açık. İlk defa Oğuz'dan çıkacak. Anne kardeşleri uzun çimi yapmışlar. Bu da uzun kumu yapsın yani. Madem kumcu at. Bu da uzun kumu yapsın. 5 numara Kumbe'yi de eklerim ben burada. 2 numara Rockstar son ilk koşusunu kazanarak geliyor. Son koşuda Kumbe'yi geçmiş de bilmiyorum bu mesafede nasıl olacak. Şimdi hiçbir hakkında zaten doğru düzgün bu mesafede bilgimiz yok. O yüzden 1-2-5 dedim ben. İsteyenler Rıza Bey'i de ekleyebilir buraya. Tuttuğu isimlere şans verebilir. Ama ben ilk aya tek geçeceksem burada kaprizi yıkıp paraya gitmeyi tercih ederim. Şu an çay da daha demlenmedi. Bak boğazım kuruyor. Çok konuşuyorum. İçecek yok yanımda. Evet, 3. koşu şart 4. Yamaklara ait bir koşu. 7'li plasede bu koşuyla beraber start alacak. 4 büyük İngilizlere ait 1500 kumda koşulacak bu koşu. Burada da ben ekürlerin çok avantajlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü koşuda hem birinci hem ikinci gidecek olan yine ekürler. Ön tarafı isteyen iki isim var. İkisi de eküri. Muhtemelen diğerleri de koşuyu süratlendirmeden kendi temposunda 1-2 yavaş tempoda koşuyu götürmelerini bekliyorum. Çok fazla süratlendirmeden yavaş tempoda koşuyu götürmelerini düşünüyorum. Ya bunun dışında Eagles Falls'a bu mesafe kısa gelir bence. Daha çok 1900'den sonra hatta 1900 binerse bu atı kısa gelecek. Biraz geç hızlanan gücüyle koşu kazanan bir isim. Ama tabii bilmiyoruz, at yarışı bu. Yani bir şey diyemezsin. Sirius Black'e süratli bir koşu lazım. Burada tempoyu ekürler belirleyeceği için koşuyu o sürate çıkartacaklarını da pek düşünmüyorum. Vaşipir ona keza. O yüzden benim düşüncem burada ekürler avantajlı. Yani ekürlerin yanına tuttuğunuz isimlere şans verebilirsiniz artık. Eagles Falls, Sirius Black, Vaşipir, tabi bunların hepsinin geliri var. Tuttuğunuz isimlere şans verirsiniz ama bence ekürleri burada kesinlikle es geçmeyin. Ben bunu size öneri olarak bırakayım buraya. Evet, dördüncü koşuyla beraber ikinci altılı ganyan start alacak. Maiden dişlere ait 3 yaşlı Araplar 1200 çimde koşulacak bu koşu. Zor bir koşu. Bunu belirteyim. Yani Feyza Hanım baktığınız zaman burada 1.04'lük bir derecesi var. Ankara'da binde. Diğer atlar bu şeye gelememiş. Bu dereceye gelememiş. 1.06'larda falan dolaşıyorlar ama yani zannedildiği kadar da ben Feyza Hanım için de kolay bir koşu olacağını düşünmüyorum. Bugün bu koşu kum olmuş olsaydı 12 numaralı Tumbul Nazlı'yı ben tek diyecektim o çalışmayla. Mükemmel bir çalışması vardı. Yani ayakları yere değmiyor. At kendi haline uçuyordu ya, gezinti yapar gibi. Yani çimi yaparsa eğer My Flower anneden de babadan kapması lazım. Turbodan bir şeyler kapması lazım. Çünkü anneden kuma gidecek. Hişman deklaresi var bugün üzerinde. 12 numaralı Tumbul Nazlı'yı mutlaka değerlendirelim. 2 numaralı Ballı Yarım.
Bakın bu isme dikkat edin. Bu isim ilk çim yarışında 8 boy startta kaldı. Bu Kaysbert. Kaysbert yavrusu bir de. 8 boy startta kaldı. Mesafe zaten kaçtı? 1000 miydi? 900. 1000 de değil. 900 mesafe 8 boyda startta kalınca sonuncu oldu. Zaten koşuya gitmez o saatten sonra tayı ne yorsunlar. Ondan sonra çıkmış olduğu 3. yaptığı koşuda şöyle açalım. Şartlı 2'de Fevkalade Kaynak Sultan Ballı Yarım koştuğu grup. Fevkalade ondan sonra şartlı 3 koşu kazandı şimdi. Kayaların Kraliçesi, Mehmet Ali Monita Yüce Kız gibi isimleri geride bırakmaya başladı. Hem de bir boy geride geç çıkıp baktığınız zaman Fevkalade bu grup çok güzel bir grup. Koştuğu grup. Sonra koştuğu meydanda da İsyan Ateşi, Akınay, ya bunlar da güçlü atlar. Arka tarafı da 9 boy ayırdı bu isim. Yine 3. Bugün çimi yaptığı takdirde Ballı Yarım burada rakip tanımaz. Ben kuponlarda mutlaka bulundurun derim. Daha sonra tabii 1.04'lük bir derecesi vardı burada. Feyza Hanım yine kuponlarda bulunabilir. 8 numara Öykücü yarış hayatına ilk çıktığı koşuda ben bu atı özellikle önermiştim. İkinci kaldı o gün. Yine şans verilebilir. Ve 10 numaralı Selanik Kızı diyeceğim. Ahmet Çelik deklaresi var bugün üzerinde. Kaya Yörek yavrusu ilk koşusu kumda yaptı üçüncü. Şimdi çime geliyor. Yine farklı koşu bize izlettirebilir. 12, 2, 4, 8, 10. Yani az az önereceğiz dedik ama burada 5 ata kadar çıktık. Bunların şansı var. Yani özellikle Ballı Yarın'dan farklı şeyler bekliyorum. Farklı bir koşu bekliyorum. Evet, 5. koşu handikap 15. 3 yaş İngilizler 1900 çim. Her zaman söylüyorum, at yarışı detay yakalamaktır. Yani bir detay yakalarsınız o gün o at gelir. Emin olun yani. Ben kaçırdım, gözümden kaçırdığım detaylar vardır muhtemelen. Her detaya girmiş olsam ben öyle bir saat, bir buçuk saatte bir program bitiremem yani. 4-5 saatim alır. Mümkün olduğunca detay yakalamaya çalışıyoruz burada ekstra. Evet, 5. koşu handikap 15 dedik. 3 yaş İngilizler 1900 kumda koşulacak. Ya bana göre 4 tane at koşuyor burada. Bu benim görüşüm. 1, 2, 3, 4. Yani burada 2 numaranın son koşusu 0 çekti. Yani o kadar da kötü koşmaya hakkı yoktu bence ya. 2.16'dan 2.23'e yani ensesine basmış olsalar ya burada bir miktar birkaç at geçebilirdi bana göre. Yani işte şurada 5. falan olması lazım bu atın rahatçık. Koştuğu gruptaki handikaplara bakar mısınız? Ya bu bana güven vermiyor. Bugün koşunun liderliğini alacak. Gökhan Kocakaya var üzerinde 2'de 1 yaptı. Çok fazla güven vermiyor. Asian Sprint İsmail Yıldırım ilk kez dektör olmuş bir apranti. Ya son zamanlar formda olsa da biliyorsunuz benim takıntılı olduğum aprantilerden. Bu da buradan benden bir not kırdık buna. Koç Yiğitan bugün King of Rose'u yakın takip edecek. Hişman var. Kendini iyi tanıyan, atı iyi tanıyan bir Hişman var üzerinde. Sonlarda King of Rose'un formu düştüğünde, gücü düştüğünde Koç Yiğitan onu atlayıp koşuyu kazanan taraf olabilir. Bir de bir Brave, yani yarın cazip çıkabilir bu 3 numaralı bir Brave. Çünkü çimi eksik sayılıyor ama çim eksik değil bu hatta bana göre.
Yani koşmuş olduğu bir tane çim yarışı var. Şartlı 2'de Ankara'da. Geçen sene Haziran ayında Brian'la Saburan arkasından geliyor. Baktığım zaman yani kötü bir yarışta değil 1300'de. Yani bugün bu mesafede uzuna da ilk defa çıkacak. Yaparsa bilemeyiz. Kapalı kutu üzerine Vedat Abiş'i almış. Yani artı 1. 1, 2, 3, 4 ben buraya ayırmadım kendi şablonumda. Ya bir atı veriyorsak neden verdiğimizi anlatmamız gerekiyor. O yüzden biraz uzun sürüyor bazı koşular. Yani ne kadar az at da önermeye çalışsak uzun sürüyor. Bazı çoğu yeri zaten öneri olarak geçiyoruz. Arkasını boş bırakıyoruz. Evet, 6. koşu. Yarın sonucu merakla beklenen koşulardan Grup 1 Tarım ve Orman Bakanlığı koşusu. 4 büyük Araplar 2400 metre uzun mesafede koşulacak bu koşu. Deniz Efe çıkacak koşunun liderini isteyecek. Aypars da çıkacak koşunun liderini isteyecek. İkisi de bağlasan durmaz isimler bunlar. Burada muhtemelen bu iki isim önde birbirini bitirirse, birbirine müsaade etmezse yani sanırım Deniz Efe Aypars'ın temposu uymayabilir. Yani yakın takip edebilir onu. Ama yine de önde bir tempo olacağı aşikar. Burada Deniz Efe yani Özcan Yıldırım da ilk kez biniyor. Bu atı ne kadar tanıyor. Herhangi bir çalışma falan da yaptığını düşünmüyorum onunla beraber. Özcan'ın formsuz olduğunu da biliyor son zamanlarda. Aypars da bu grup sert gelecektir muhtemelen. Ama yine de stili dışı koşacağını da pek düşünmüyor. Muhtemelen lider isteyecektir. Önde bir tempo olacaktır. Burada uzun zaman sonra artık formunu buldu. Kalitesine geldi. Bir kısrak da olsa, grubun tek kısrağı da olsa Ekürüs uçan adamla beraber bence burada koşuya yani ikramiye en yakın isim 9 numara Gül Atma olabilir. Gökhan Kocakaya bu ismi çok iyi tanıyor. Yani bir kısrak da olsa bu isimlerden kuvvetli bana göre. Yani Gül Atmi burada ikramiyeye en yakın isim Melis Kurtar Emin Safkan'ı bana göre. Bir tane sürpriz isim var yanında. Yarın bakalım nasıl koşacak. O da Taşan. Yani Taşan'ın çok fazla geri plan atmamak lazım. 4'te 3 yaptığı jokey Mehmet Kaya'ya dönüyor. Karataş biniyordu bu ismi. Yalnız bu ismin uzun mesafede ikinci olduğu şurada koşu var. Grup 1 mücadele 2400'e Sert Berk'in arkasından geliyor. Dikkatinizi çekerim. Sert Berk'in arkasından geliyor bu isim. Yani çok fazla uzun mesafe için koşmasa da koşmuş olduğu çim pist 2400'de ikinci, 1900'de ikinci, 2200'de galibiyet, 2200'de üçüncülük. Uzun mesafe çimde koştuğu hiçbir koşuyu kötü koşmamış Taşan. Bugün 4'te 3 yaptığı Mehmet Kaya üzerinde İzzet Aksoy'un safkanı. Ben alacağım yani şablonuma. Bunun dışında tutuyorsanız 10 numaralı Deniz Efe falan bunun yanında tuttuğunuz isimle şans verebilirsiniz. Ben biraz daha cazip atlar aramaktayım açıkçası. 9, 6 benim burada bana göre olmazsa olmazlarım. Bu isimleri yazar beklerim. Yanına tuttuğunuz isimleri AGF tablosuna göre de bakarsınız. Tuttuğunuz isimlere şans verebilirsiniz. İşte Derya Ateş'i uzun zaman takip ettik, bıraktık. Gitti son koşuda Deniz Efe'ye geçti. Bunun gibi takip ettiğiniz isimler varsa değerlendirebilirsiniz.
Evet, 7. koşu şart 4 dişlere ait 4 ve yukarı Araplar 1900 metre çim koşu. İlk altılıyı sona erdirdik. İkinci altılıyla devam ediyoruz. Burada şöyle bir olay var. Tek çarem koşuyu liderliği alacak tek at. Bu kısrak koşu liderini alır da çok fazla rahatsız edilmezse çıktı gibi bitirir. Hiçbir at da burada kendini yanaştırmaz. Bunu bilen rakipleri onu yakın takip edecektir muhtemelen. Onu rahatsız etmeye çalışacaktır. Çünkü iki boyla viraj döndükten sonra bir daha tek çarem yapılacak hiçbir çare kalmıyor diğer atlar için. Tek çarem kazanan taraf olur. O yüzden bir alternatif adayıdır. Güvenenler ikinci atlar dahilinde tek çareme de gidebilirler. Çünkü burada Aldrem'in 10 yaşına geldi. 10 yaşında bir kısrak. Benzenci Dizdarım gibi isimler çalışma yapmıyor. Yani Foto Kızı, Hayalet Şehir, Sevalcan'ın durumu belli ortada. İşte Gökçebayır için tek çaremin biraz kötü koşması lazım. Tek çarem burada biraz ön plan çıkıyor açıkçası. İkinci altlar için de sığınma limanı olarak değerlendirebilir. Eğer bunun arkasında kim olur dersen önce iki olur sonra hepsi olur abi. Yani bu kadar net söylüyorum. Tek çarem geçirirse birisi tek çaremi rahatsız etmesi lazım. Koşu süratlendirmesi lazım. O zaman Gökçebayır. Gökçebayır da gelmezse burada o da kötü koşarsa burada kimin geleceğini bulamayız. Hepsi olur. Burası karışır diye düşünüyorum. Benim bu koşuyla ilgili düşüncelerim bu şekilde. Evet, 8. koşu Maiden dişilere ait 3 yaşlı Araplar 1200 çimde koşulacak. Benim burada bir takip atım var. İlk koşusundan beri öneriyorum. 3. koşuda çıkacak bugün. 5 numara Kalbimdesin. Mert Ali Solmaz'la devam ediyorlar. Yani son koşusunu artık kazanıyordu neredeyse. Bugün mesafe biraz daha uzadı. Son koşusu 1000 miydi? Son koşusu 1000'di. Bugün mesafe biraz daha uzadı. Artık yetiştireceğini düşünüyorum. Çok geriler takip ediyor. Artık Mert Ali Solmaz'la az çok atın gücünde neler yapabileceğini de anlamıştır. Yani bugün bir arabaya binersiniz. Bir yerlere giderken bir alışmanız lazım. Alıştıktan sonra artık arabanın ne yapabileceğini daha iyi anlarsınız. O pedallara basarak. İşte bu jokeyler de kantarlamayı ona göre ayarlayabiliyorlar artık belli bir zaman sonra atı tanıdıktan sonra. Artık 3. koşusunu koşacaklar. Mert Ali Solmaz da daha iyi tanımıştır kalbimdesini. Sonlarda geç kalmayacaktır umarım. Çünkü biliyorsunuz bu aralar bizim verdiğimiz atlar geç kalıp potada yetiştiremiyorlar. Böyle sıkıntılar oluyor. Dün de söylemiştik bunu. Kalbimdesin burada kazanmaya yakın. İkinci sıradan 12 numara Seher Yeli diyeceğim. Akın Sözen de ikinci kez bir yere geliyor. Çalışmalarında Feyza Sultan mıydı ilk koşudaki at? Şöyle açayım da buradan da bakayım. Feyza Hanım. Şöyle sonra da içerideki kırat Seher Yeri, dışarıdaki beyaz maskeli at Feyza Hanım. Yani ilk koşudaki 1.04 yapan favori at nasıl çalışıyor? Seher Yeri'nin yanına yaklaşamıyor. Yani ya da resmen dalga geçiyor. Bu atın çimi yaptığını da gördükten sonra Seher yerini ben burada mutlaka kuponuma işlerim. Daha sonra Özcan Yıldırım deklaresiyle 11 numara Nirengi'yi de yazabiliriz. Bunun dışında tuttuğunuz isimlere şans verebilirsiniz. 5, 12, 11 sanki bir tık daha ön plana çıkıyor burada.
Evet, 9. koşu son koşu. Burası zor bir koşu bana göre. Ben burada 3 isme şans vereceğim ama zor olduğunu söyleyeyim. Handikap 16, 4 yukarı Araplar 1500 kum pistte koşulacak. Ne yaparsanız yapın Ayhan Kurşun'u ıskalamayın burada da. Şimşek izini kuponlarda bulunsun bu isim. Mutlaka bir çarpı atalım. Daha sonra yani son 4 koşusunun ikisini kazanıp birinde ikinci, birinci, üçüncü olan Altındere formdayken Mehmet Salçelik, yani kazandığı jokeyine geri dönüyor Mehmet Salçelik'e. Bu isme de bir çarpı burada atılabilir. Daha sonra 5 numara Kaşemum Kara. Tabii kalite isim bu da. Artık yani bana göre seri birinciliklere başlaması lazım bu Kaşemum Kara'nın bir şekilde ama bir şekilde de olmuyor yani. Bir şekilde de bunu yapamıyor. Bir koşu güzel koşuyor, iki koşu bırakıyor şeyde. Potada kalıyor. Bunu da bir şekilde artık düzeltmesi lazım kendini. 9-8-5 benim biraz daha ön plana çıkarttığım isimler. Ben 3 atta kesim. Tuttuğunuz takip hatlarınız varsa değerlendirmeye çalışırsınız diye düşünüyorum. Ben diğer programı biraz daha göz gezdirip onun videosunu da paylaşacağım. Hepinize hayırlı geceler, bol şanslar diliyorum.